Geciktin gelmek için, kar düştü alevime. Közün bile kalmadı, sildim seni gönlümden. Bırak yaşananları, aklımda tek kelime sözün bile kalmadı. Sildim seni gönlümden. Ne Hicaz bir şarkısın, ne türküsün dilimde. Hatıralar eridi bıraktığın elimde. Gözlerinin rengini yitirdim, hayalimde yüzün bile kalmadı. Sildim seni gönlümden. Gittiğin günden sonra yürek sensiz yetimdi. Her saniye can ile ödenen diyetimdi. Çeke çeke tükendi, çile bir yana şimdi, hüzün bile kalmadı. Sildim seni gönlümden. Güller, güller nasıl ağlar gör, kırılsın dallarında. Her gece kahırla yat kederin kollarında. Nice rüzgarlar esti, sevdamın yollarında izin bile kalmadı. Sildim seni gönlümden. Artık, artık ben aşka değil, aşk bana esir oldu. Uğrunda harcadığım yıllarım asır oldu. Acılarla yoğurdum, yüreğim nasır oldu, sızım bile kalmadı. Sildim seni gönlümden. Kim derdi ki, kim derdi ki bu gönül bir gün senden cayacak? Müptelan olan yıldız avucundan kayacak. İtiraf et, itiraf et, yenildin, elinde oynayacak kozun bile kalmadı. Sildim seni gönlümden. İncitmez asla sevgim. Serçe neylesin daha? Gözyaşımla örsen de düşmem tekrar o ağa. Yıllar önce, yıllar önce bu aşkı gömdüm kara toprağa. Tozun bile kalmadı, tozun bile kalmadı. Sildim seni gönlümden, sildim seni gönlümden. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.